Galatasaray'ın oyun kurma kabiliyeti çok yukarıda. Bu ligin standardının fersah fersah üzerinde Abdülkerim ve Davinson'un varlığı itibarıyla. Müthiş bir stoper ikilisi var. Türkiye Süper Ligi'nde oyun kurmak için. Ama bir takım çıkıyor birebir baskıyla o takıma, yani Galatasaray'a yarım saatte sıkıntılar yaratabiliyor.
Evet.
Bir de diğer takımları düşünün. Ayak kalitesi, stoperlerin ayak kalitesi çok daha düşük olan takımları düşünün. O Karagümrük onları da zorlayacak. O yüzden diyorum orayı geliştirmeniz lazım. Savunmacı savunmacılık yapacak önce. Bakın bu iş biteli çok oldu. Gerçekten bu iş biteli çok oldu.
Tabii canım.
Savunmacı önce savunmacılığını yapacak. Eğer siz topa hakim olan bir takımsanız artık geçerli bir şey değil. Galatasaray'ın stoperi bir maçta daha fazla oyun mu kuruyor, daha fazla savunmacılık mı yapıyor? Bakın buradan bakın sadece. Fenerbahçe'nin stoperi bir maçta daha fazla topla mı oynuyor, daha fazla rakiple birebir mücadeleye mi giriyor? Hangisini daha fazla yapıyor? Oyun kurmayı 10 kat daha fazla yapıyor.
Tabii.
Siz daha fazla yaptığı bir şeyde o daha fazla yapacağı şeydeki kalitenin önemsiz olduğunu söylüyorsunuz. Bakın bunu söyleyenler yalan söylüyor. Bu iş bitti artık. Büyük takımlar için daha çok bitti. Karagümrük'ün stoperleri tamamen savunmacılık yapsın. Tamamen savunmacılık yapsınlar. Ayak falan yani hiçbir ihtiyaçları yok. Çünkü topla oynamayacaklar. Galatasaray 34 maçın 25'inde stoperlerine 70 defa 80 defa pas yaptıracak. O pasları yapamazlarsa mantıklı bir şekilde o topu 1'den 2'ye 2'den 3'e götüremezler. Karagümrük sıkıntı yaratıyor. Bakın birebir baskıya.
Evet.
İyi baskı yapan her takım, modern baskı yapan, birebir giden ve bunu doğru zamanlamayla, doğru şiddette, doğru yoğunlukla, doğru açılarla yapan her takım dünyanın en iyi ayak kalitesine sahip stoperlerine sorun yaratabilir. Okan Hoca o yüzden sağ bekine Akanji istiyor.
Singo veya Akanji istiyor. Evet.
Ederson'u istiyor. Çok olumlu görüyorum ben. Yani hocanın da doğru tespiti yaptığını, doğru reçeteyi sunduğunu, doğru profillere gittiğini ve bunda da kulüp olarak bir istikrar kazandıklarını görüyorum son 2-3 hafta itibariyle.